Görevden el çektirilen Ankara Büyükşehir Belediye eski Başkanı Melih Gökçek, jelibon skandalından sonra bu kez de Şehit Abu Bekaroğlu gafına imza attı. Photoshoplu paylaşımı bir süre sonra silen Gökçek danışmanını suçladı.
yirmi üç buçuk senedir aralıksız sürdürdüğüm Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan istifa ediyorum.
iki bin on yedi yılında Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısıyla Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevini bırakan Melih Gökçek, vaktinin büyük bölümünü sosyal medyada geçiriyor.
Bana beş dönemdir oy veren, vermeyen tüm Ankaralılara teşekkür ederim. yirmi üç yıl boyunca benimle birlikte Ankara
Gökçek, geçtiğimiz günlerde katıldığı bir yayında jelibon rezervi bulunduğunu iddia etmişti.
Şu şey vardır. Onun adı var. E, hani çocuklar yer ya. Jelibon. Ha, jelibon. Ha, jelibon bulunmuş. Ne demek jelibon bilmiyorum. Yani yer altında altı milyar dolarlık jelibon bulunmuş.
Gökçek, Sözcü gazetesi yazarı Murat Muratoğlu'nun rezerv bulundu duyurularını tiye almak için yaptığı, Adana'da bulunan petrolden sonra Adıyaman'da arama çalışması yapılan iki kuyuda altı milyar dolarlık jelibon rezervlerine rastlandı paylaşımını gerçek sanmıştı.
Maksimum deu, mas.
Gökçek bu kez de Beşiktaş'ın eski futbolcusu Aboubakar'a yapılmış bir fotomontajı gerçek gibi sundu.
Evet, geçen sene oynamamamın sebebi tamamen teknik direktörün.
Gökçek, Aboubakar'ın Somali'den gelip Türk vatandaşı olan ve savaşan Abu Bakeroğlu olduğunu ve P K K'nin karakol saldırısında öldüğünü paylaştı. Sosyal medya kullanıcılarının paylaşımlarıyla yaptığı hatayı fark edince paylaşımını apar topar kaldırdı. Bir paylaşım daha yapan Gökçek danışmanını suçladı. Özür dilerim, danışmanımın yaptığı hatadan hemen haberim oldu ve bu açıklamayı yaptım diye yazdı.
yirmi bu